Herkese merhabalar. Söylenti TV'ye hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kısa vaktinizi ayırıp kanalımıza abone olabilir ve en güncel olaylardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açabilirsiniz. Sedat Peker arka arkaya attığı 50 tweet ile ciddi iddialarda bulunmuştu. Özellikle Burhan Kuzu ev Zindaşti paylaşımları dikkat çekmişti. Gazeteci İsmail Saymaz, Sedat Peker'in Burhan Kuzu ve Zindaşti iddialarını değerlendirdi. Organize suç örgütü lideri olmakla suçlanan ve yurt dışında bulunan Sedat Peker, sosyal medya hesabından arka arkaya yaptığı paylaşımlarla çok ciddi iddiaları gündeme getirmişti. Peker özellikle bir süre vefat eden Burhan Kuzu ve İran uyruklu uyuşturucu kaçakçısı Naci Şerifi Zindaşti hakkında önemli açıklamalarda bulunmuştu. Sedat Peker'in Burhan Kuzu ve Zindaşti iddialarını Halk TV'de katıldığı programda değerlendiren gazeteci İsmail Saymaz, Peker'in Kuzu ile ilgili iddialarının büyük ölçüde doğruluk içerdiğini söyledi. Saymaz, Sedat Peker'in tweetlerinde ismi geçen bazı isimlerle görüştüğünü söyleyerek, Sedat Peker'in Burhan Kuzu'yla ilgili iddiaları büyük ölçüde doğruluk içeriyor. Ancak bazı hususlarda itilaflar söz konusu. Adını andığı kişiler olayları başka çerçeveden ele alıyorlar. Sedat Peker neden 50 tweet attı? Sedat Peker artık video çekemiyor. Video çekemediği için bu denli karmaşık ve uzun bir konuyu tonlarca tweet'le ifade etmesi gerekiyor. Zannedersem video çekemediği için 50 tweet'le derdini anlatmaya çalıştı. Tabi 50 tweet'in takibi de zor. Eğer isimleri bilmiyorsanız, süreci bilmiyorsanız takip etmeniz ve anlamanız da zor olabilir, dedi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.